Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Shiba Inu'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu'daki güncel fiyat durumunu inceleyeceğiz. Bunun haricinde Japonya'nın en büyük kripto para borsası olan Bitpoint'te Shiba Inu'nun da listeleneceğiyle ilgili bir haber var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına abone değilseniz kanala abone olmanız, yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte bulunmanız. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Evet, Shiba son yirmi dört saatte yüzde bir nokta altmış sekizlik değer kazanımıyla beş sıfır seksen dokuzla an itibariyle işlem görüyor. Bitcoin'e göre yüzde sıfır nokta on beş, Ethereum'a göre ise yüzde iki nokta otuz değer kaybı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde yirmi iki azaldı ve yüz yirmi yedi milyon civarında bir hacim gerçekleşti. Market değeri de yine Shiba Inu'nun fiyatının yükselmesiyle birlikte yüzde bir nokta elli sekiz artarak dört milyar dokuz yüz otuz dokuz milyon civarında bir market değerine sahip. Bu arada Shiba Inu on beşinci sırada market büyüklüğünde, yirmi dört saatlik hacim de market değerine göre yüzde iki buçuk oldukça makul seviyeler ve yukarı yönlü eğilimin olmasını gerektirir bilgi olarak düşünülebilir arkadaşlar. Genel durum Shiba'da bu şekilde. Gelelim Japonya'daki duruma. Japonya'nın en büyük kripto para borsasında listeleneceği söyleniyor. Ve bu en iyi balinalar için, e, yakma oranının da yüzde beş yüz altmış, yüzde beş yüz altı artması, iki yüz otuz bir milyar Shiba Inu'nun da elden çıkmasıyla ilgili bir takım bilgiler var. Shiba Inu sahiplerinin sayısı son zamanlarda da çarpıcı bir şekilde artıyor arkadaşlar. Shiba Inu token ticareti Japonya'nın en büyük kripto para piyasası olan Bitpoint'te başlayacak. otuz Kasım'da S H I B burada alışılagelmiş koduyla işlem yapmaya başlayacak deniyor. Shiba Inu token listeleme rehberi Bitpoint tarafından temalı bir hediye kampanyası ile birlikte yayınlandı. Borsa tarafından kampanya kapsamında hem mevcut hem de potansiyel tüketicilere milyonlarca Shiba hediye edileceği şeklinde bilgi var. Sonuç olarak şimdi ile Aralık sonu arasında her yeni müşteri kaydı için yüz milyon S H I B dağıtılacak ve on bin yen aşan satışlar için bir milyon S H I B dağıtacağını söylüyor ilgili borsa. Ek olarak yaklaşık iki yüz otuz milyon ek S H I B ve Twitter ve bir Bitpoint testi aracılığıyla dağıtılacak ve detayları borsadan bir basın bülteniyle açıklanacağı söyleniyor. Shiba Inu ve C E X'lere bakalım. Shiba'nın Bitpoint'teki listelenmesinin önemli bir Japon merkezi kripto platformundaki ilk çıkış olacağı göz önüne alındığında borsa multimilyon dolarlık bir jeton eşantiyonuyla cömert bir parti vermeye karar verdi. Bitpoint'te S H I B ticareti ilgi görürse token'ın borsanın kendi rezervlerine ekleyeceğini düşünülebilir şeklinde açıklamalar devam ediyor. Tabii bu Shiba için oldukça güzel bir haber arkadaşlar. Shiba'nın bu, e, Japon borsasında da talebi görmesiyle fiyatının yukarıya yönlü olması beklenebilir. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu hatırlatmayı da yaparak videoyu sonlandırıyorum. Umarım Shiba'da Yatırımı olan veya Shiba'da yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar için bu bilgiler faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala destek olmak adına abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.